Tekrardan hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bu videoda Python'la Turtle kütüphanesine devam ediyoruz. Farklı Turtle komutlarını kullanacağız. Ama derse başlamadan önce her zaman olduğu gibi küçük bir tanıtımım var. Udemy üzerindeki GDevelop ve WordPress adlı iki tane eğitim setimin olduğunu biliyorsunuz zaten. Android, iOS ve web'de oyun geliştirmek istiyorsanız bu GDevelop eğitim setime mutlaka göz atın. Sık sık indirim oluyor. Bir diğeri de sıfırdan ileri seviye WordPress sitesi tasarlamak için gerekli olan WordPress eğitim setime göz atabilirsiniz. Hemen derse geçelim. Bu derste ne öğreneceğiz? Öncelikle her zaman yaptığımız gibi Turtle kütüphanesini bir kere mutlaka dahil etmemiz gerekiyor sayfamıza. Hangi komutları kullanacağız? Go to'yu kullanacağız, backward'ı kullanacağız, forward'ı kullanacağız, begin fill'i kullanacağız, circle'ı kullanacağız ve daha birçok Turtle kütüphanesine ait komutları kullanacağız. Hemen başlayalım. Öncelikle ne yapacağız arkadaşlar? Kalem adında bir şey oluşturuyorum. Yani ben genelde kalem ismini kullanıyorum. Siz hangisini isterseniz onu kullanabilirsiniz. Turtle kütüphanesini aktif edeceğimi belirttim. Şimdi yapacağımız şey şu. Öncelikle bir tane düz bir çizgi yapalım. Nasıl yapıyorduk düz bir çizgiyi? Kalem nokta backward ya da forward'ı kullanıyorum. Ne kadar ilerlesin? 100 adım ileriye ilerlesin diyorum. Çalıştırıyorum. Tabi yaptı bu işlem ama turtle nokta done demediğim için ne yaptı? Ekranı kapattı. Çalıştırıyorum. Dümdüz bir çizgi yaptı gördüğünüz gibi. 100 adım ileriye gitti. Peki 100 adım ileriye gitti. Diğer komutlarımız neydi? Right ya da left açı veriyorum. 45 derece dön. Kalem nokta forward. 100 adım daha git diyorum ve çalıştırıyorum. Bunları zaten biliyorduk. Gördüğünüz gibi verdiğimiz açıda ve verdiğimiz sayıda ileri adım yapıyor ve dönüyor kendisi. Peki bunları zaten işledik. Bizim bu derste yapacağımız nedir? Şöyle bir şey yapalım mesela. A harfi çizmeye çalışalım. Bunu nasıl yaparız? Öncelikle bir sola döndürelim değil mi kalemimizi? Kaç derece olsun? Şöyle bir 60 derece olsun ve forward diyelim. Bir 100 gitsin bakalım nasıl bir çizgi yapıyor. Evet, gördüğünüz gibi sağa doğru yani gidiyordu. Biz bunu hafif sola döndürdük 60 derece ve yukarı gitmesini sağladık. Peki biraz geometri bilginiz olması gerekiyor burada. Yani geometri değil, açıları iyi vermeniz gerekiyor. Açı verdikçe zaten kendisi dönüyor. Kalem nokta right sağa dönecek. Ne kadar dönecek? Sola döndüğünün iki katı kadar dönecek. Kalem nokta forward yine düzgün bir açı olması için 100 derece veriyorum. Daha doğrusu 100 adım veriyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir A harfinin yarısını yapmış olduk. Şimdi burada daha önce öğrenmediğimiz bir komut var. Tamam, biz bu A harfini çizdik ama yani şimdi geri dönmek için şöyle mi yapacağız? Kalem nokta left ya da right fark etmez. 180 derece dön. Kalem nokta Forward 100 adımın yarısı kadar ilerle, 50 adım. Şimdi gitti, geri döndü, bir daha çizdi. Biz iki komut kullanmış olduk. Şu iki komutu kullanmış olduk. Peki bunu yapmak zorunda mıyız? Hayır. İşte burada backward komutu devreye giriyor. Kalem nokta forward değil artık. Forward'ın yerine ileri değil geri ilerlemesi için backward kullanıyoruz. İki komutu tek komuta indirmiş olduk. Gördüğünüz gibi geri gitti ve daha hızlı bir şekilde dönmesine gerek olmadan geriye geldi. Bu işlemleri yaptıktan sonra artık döndürme işlemini yapacağız. Kalem nokta left diyorum. Ne kadar dönsün bu? 120 derece mi dönsün? Dönsün bakalım. Kalem nokta forward ne kadar gidecek? 100 mü gidecek? Bir deneyelim. Evet, tabii ki sağ değil bu. Öncelik sola değil, öncelikle sağa döndüreceğiz. Bunu bir yapalım. 100 değil, şunu da 50 yapalım. Evet, şimdi oldu. Sağ tarafa, yani bakış açısına göre, şunun kendisine göre düşünüyorsunuz. Bakış açısına göre bunu yaptırıyorsunuz. Peki bu işlemi yaptık. Ama ben bir harf yazdırırken her defasında bu kadar komut mu yazdıracağım? Düşünün, kendi ismimi yapmak istiyorum, yazdırmak istiyorum. Bu kadar komutu tek tek yazdıracak mıyım? Hayır. İşte burada devreye ne giriyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bunların tamamını siliyorum. Turtle.write devreye giriyor. Herhangi bir şeyi yazdırabilirsiniz. Yazdırıyorum. Büyüklüğü ne olsun diyor soruyor bana. 30 olsun diyorum ve normal olsun. Kalınlık anlamında normal olsun diyorum ve çalıştırıyorum. Tabii ki böyle bir kullanım yok arkadaşlar. Şurayı font içerisine alacağız. Font diyorum, eşittir ve parantez içerisine Arial olsun, 12 punto olsun ve normal olsun. Hatta 12 olmasın, bunu şöyle bir 40 yapalım bakalım. İsmimi yazdırsın. Arial fontuyla yazdırsın. 40 büyüklüğünde ve normal kalınlıkta yazdırsın diyor. Ve çalıştırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ismimi verdiğim boyutlarda yazdırmış oldu. Peki bu bana ne sağladı? Birden fazla komutu devre dışı bırakarak daha kolay yoldan yazmamı sağladı. Peki bunu yazdırdıktan sonra şimdi burada şunu yapacağız. Diyorum ki mesela kalem nokta forward kaç adım? 100 adım gitsin diyorum. Herhangi bir yere açı vermedim. Yazdım. Gördüğünüz gibi giderken çizim yapıyor arkadaşlar. Yani ben giderken çizim yapmasını istemiyorum. Düşünün yani mesela bunu 300 yaptım. Çizdirdim. Giderken çizmiş oldu. Ben taşınmasını istiyorum. Yani kalemi kaldırıp başka bir yere taşınıp orada bir çizim yapmak istiyorum. O zaman şu komutu kullanıyoruz arkadaşlar. Kalem nokta pen up diyoruz. Kalemi kaldır. Daha sonra kalem nokta goto diyoruz. Gideceğimiz x ve y değerlerini veriyoruz. Mesela 50'ye 80, hatta 50'ye 100 komutuna git. X 50 olsun yatayda, Y dikeyde 100 pozisyonuna git. Kalem nokta, hatta kalem noktayı demeyeyim. Kalem nokta forward diyelim. Forward'da 100 diyelim mesela. Şimdi çalıştırdım. Kendi kafasına göre bir çizim yapmaya çalıştı. Tamam, giderken çizmedi. Şuraya geldi. Buradan bu tarafa doğru 100 adım gitti ama çizim yapmadı. Neden yapmadı? Videoyu durdurup burada hem videoyu beğenin hem de buna bir çözüm üretmeye çalışın. Abone olmayı da unutmayın bu arada. Sebebi şu arkadaşlar, kalemi indirmedik. Kalem nokta pen down yapacağız. Kalemi kaldırdık ama havada duruyor. Pen down yaptım ve tekrar çalıştırdığımda artık şu noktadan kalemi kaldırdı. 50'ye 100 noktasına geldi. Daha sonra kalemi indirip forward'la 100 adım sağa doğru gitti. Bunu da bu şekilde anlamış olduk. Şunları siliyorum tekrar. Şimdi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Kalem nokta circle komutunu kullanıyorum ve yuvarlak çizdiriyorum. 100 veriyorum ve yarıçapı 100 olacak şekilde bir yuvarlak çizmesini söylüyorum. Peki tamam, yuvarlağımızı gördüğünüz gibi çizdik. Bunun içerisini nasıl dolduruyoruz? Lütfen önceki dersimi hatırlayın. Bir nesnenin içerisini nasıl dolduruyoruz renkle? Çizmeden önce ne yapıyoruz? Kalem nokta color diyoruz. Hatta bunu bir liste yapalım. Renkler adında bir listeye koyalım. Blue, pink, green, red olacak şekilde. Hatta bir de orange ve yellow olsun. Şu yukarıya import random kütüphanesini atayalım. Rastgele renkleri oluşturacağız. Random nokta randint diyorum. Şurasını renklerin içerisinden, hatta şunu buradan kesiyorum. Renklerin içerisine bunu atıyorum. Renklerin içerisinde sürekli rastgele değerler alacak arkadaşlar. Kaçla kaç arası? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 0 ila 5 arası. 0'dan başladığı için 0 ile 5 arası renk olsun diyorum. Şunu da şöyle yapalım. Evet. Daha sonra ne yapıyoruz? Kalem nokta begin fill diyorum ve dolduruyorum. En sonunda da kalem nokta end fill diyerek doldurma işlemini bitiriyorum. Kırmızı rengi seçti ve içerisini kırmızı yaptı. Mavi rengi seçti ve içerisini mavi yaptı. Peki biliyorsunuz ki ben bunu for döngüsüne alarak mesela 10 tane bundan yaptırabilirim. Her döndüğünde çizim işlemini tamamlasın. Ardından şunu yapsın. Kalem nokta right sağa 45 derecelik açıyla dönsün.
Sarıyla boyuyor. 45 derece açıyla ilerledi. Tekrar sarı oldu. Tekrar sarı oldu. Sürekli sarı çiziyor şu anda. Bunun sebebi şu. Seçmiş olduğu ilk rengi sarı aldı. Ben bunu döngünün içerisine alayım ki sürekli farklı renk seçsin. Anladınız mı mantığı? Mavi, sarı, pingi seçti. Şu an çok güzel bir görüntü oluyor ekranda. Bu kadar yavaş ilerlemesi gerekiyor mu? Hayır. Kalem nokta speed 0 ile 10 0 ile 10 arası bir değer alır ve her değerde de hızını belirtiriz. En hızlı değer 0'dır arkadaşlar. Şu an böyle bir renk çizdi. Şimdi iç içe oluşturabilir miyiz bunları değerli arkadaşlar? Tabii ki oluşturabiliriz. Şu açı dönmeden önce şöyle yapabiliriz. Çizim işlemini bitirdi ya. Kalem nokta go to diyelim. Hatta left diyelim. Sola 90 derece dönsün. Ardından kalem nokta forward, hatta kalem nokta pen up diyelim. Kalem nokta forward kaç adım ilerlesin mesela? Yukarıya 50 adım ilerlesin. Daha sonra kalem nokta pen down diyelim. Ve kalem nokta dot diyelim. 20 büyüklüğünde ve yine renklerin içerisinden şöyle buraya renklerin içerisinde random nokta randint olsun. Kaçla kaç? 0 ile 5 aralığı. Çizmiş olduğum her çemberin içerisine birer nokta koyuyor aynı zamanda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok hızlı oldu. Şunu kaldıralım. Çizdi, içerisine bir nokta koydu. Çizdi, içerisine bir nokta koydu. Bu noktaların istediğiniz gibi olmasını sağlayabilirsiniz. Turtle kütüphanesini detaylı bir şekilde inceledik bu derste de değerli arkadaşlar. Bir sonraki derslerimizde yine devam edeceğiz ama videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.